Selamun Aleyküm cümle güzel insanlara ve aleyküm selam cümle insanlara. Pembe beyaz güzelliklerin yanından cümle izleyici olan insanlara sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, hayırlı yaşam Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Pembe beyaz. Evet, ben öyle görüyorum tabi. Yatıyorum. Wow, pembe beyaz yeşil daha çok. Düzeltme var. Yeşil, beyaz, pembe. Yeşil ağırlıkta. Yeşil olmasa beyaz olmuyor. Yeşil. Yeşil, yeşil, yeşil. Doğada en çok kullanılan renk. En çok kullanılan renk. En çok olan renk, en çok. Evet, yeşil. Kırmızı, yeşil, kırmızı. Yeşil, kırmızı güzellikler. Evet. BİSMİLLAHİRRAHMANİRRAHİM. Şu anda görevleri başında çalışan güzel insanlara, görevleri başında çalışan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevlerini yüksek başarı olarak Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. BİSMİLLAHİRRAHMANİRRAHİM. Yolculuk eden ve edici olan güzel insanlara, yolculuk eden ve edici olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı yolculuk etmelerini Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum.